Ya senin şarkılarından seyircilerimize internetten söyledik, caps yapmalarını istedik. Senin şarkılarından capsler yaptılar. Bakalım neler gelmiş internetten. Gösterebilir miyiz Onur Bey? Şu an çok iyi çıkıyorum ekranda. Evet, bakıyoruz.
Çok çok yoruldum ve şimdi ben de düştüm.
Çok koştum, çok yoruldum.
Yılmaz Morgül'ün Survivor'da efsane düştüğü yerden. Başka diğeri? İkinciye geçelim. İyiyim ben. Hep aynı şeyler işte.
<laughs> Çok iyi şu.
Ya tam ekranın orada, şuradan mı baksak? Tam ekranın oradaki arkadaş.
Buraya vermediler bu ekrana.
Biraz kafana eğsene.
O yüzden herkes böyle geri döndü, böyle böyle bakıyor herkes.
Şöyle. Evet.
Bütün seyirci var ya şu an boyun fıtığı oldu hepsi ya.
Onur şu ekrana veremiyor muyuz?
Rejimiz. Ha bu bakın.
Ha geldi.
He. İyiyim ben, hep aynı şeyler işte. Olmuş. Üçüncü. Verse üçü de. Beni biraz böyle.
Beni biraz <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Seni ben de böyle hatırlamıyorum ya.
Ya böyle bir şey yok. Bu nereden ya?
Bu Bir Demet Tiyatro'da bir rol oynamıştım. O biraz internette çok dolaşıyor. Bir kuaför rolü yorumlamıştım.
Nasıl bir kuaför olduğunu biz anladık.
Nasıl? Çok iyi bir kuafördüm yani. Beni biraz böyle hatırla. Keşke hatırlamasaydık. Evet, dördüncü. Aha benim yanım. Böyle böyle güzel çıkmıyor.
Dördüncü kim?
<laughs> Ya, ölünmüyor yokluğunda.
<laughs>
<laughs> Çok güzel. Evet, beşinci gelsin abi.
Sus bu gece bana aşktan sakın hiç bahsetme. Çok iyi bir şey.
Zalimle çilekeş. Altıncı gelsin.
<laughs>
Yapma dokunma. Küçük İbo değil mi?
Ki boya.
Evet.
Küçük İbo ne yapıyor acaba? Küçük İbo'yu konuk almak isteriz abi. Ben merak ediyorum Küçük İbo'yu şu an. Yedinci.
<laughs> Ben değiştim.
Ben değiştim, her şey değişti.
Her şey değişti.
Çok güzel gerçekten.
Çok iyi.
Abi böyle şarkılarından capsler gerçekten çok fazla. Kaç albüm oldu şu an?
Çok albüm yok mu? 3 albüm var benim aslında.
Şu single'la 4 mü?
4 albüm var. Grubumla beraber 4 albüm var aslında.